Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Stored Procedure konusuna bir giriş yapacağız. Devamı da gelecek bu serinin. Şimdi arkadaşlar, Stored Procedure'lar veri tabanı sunucunuzda tuttuğunuz ve ilk derlemeden sonra da bir daha derlenmeye ihtiyaç duymayan SQL ifadeleridir diyebiliriz. Aslında sunucuda tuttuğunuz t-sql ifadeleri bunlar. Siz bu ifadeleri projenizin uygulama katmanında da tutabilirsiniz ve execute edebilirsiniz tabi. Tamamen proje mimarinize ve tasarımınıza bağlı bir konu. Uygulamadan uygulamaya değişmekle birlikte Stored Procedure'ların faydalarından biraz bahsetmemiz lazım. Network trafiği, güvenlik, tekrar kullanılabilirlik ve performans gibi konular önemli. İlk olarak sunucu ve istemci arasındaki network trafiğinin azalmasını söyleyebiliriz. Çünkü tahmin edebileceğiniz gibi SQL ifadesi zaten sunucuda duruyor. Orada kaydetmişsiniz ve compile edilmiş bir vaziyette. Ve biz sadece onu çağırıyoruz, call ediyoruz. Diğer bir konu güvenlik arkadaşlar. Özellikle büyük projelerde uygulama katmanınızın bir bölümünü kod içerisinde tutmak yerine veri tabanı sunucunuza taşıyabilirsiniz. Böylece her tipte kullanıcı gereksiz bir şekilde veri tabanınızdaki şema isimlerini, tablo isimlerini ya da diğer objeleri görmemiş olacaktır. Çünkü siz zaten belirlediğiniz işi bir stored procedure'a bağlamışsınızdır ve tek yapılması gereken bunun çağrılması ve kullanılması. Bir başka konu tekrar kullanılabilirlik arkadaşlar. Büyük projelerde yazılım ekiplerinde en çok görülen yanlışlardan birisi aynı işi yapan fonksiyonların ya da SQL ifadelerinin tekrar tekrar yazılmasıdır, koordinasyon eksikliği sebebiyle. Oysa tekrar edilen işler bir kez bir stored procedure içerisinde toplandığı zaman koordine olmuş bir ekip bu stored procedure'ı kullanarak zaman kazanacak ve integrity'yi koruyacaktır. Ve tabii ki performans. Stored procedure oluşturulduktan sonra arkadaşlar, çalıştırıldığında tabii compile ediliyor ve bir execution plan oluşuyor. Sonrasında çalıştırma işlemlerinde bu plan artık kullanıldığı için ciddi bir performans kazanımı oluyor arkadaşlar. Şimdi bu ilk dersimizde biri parametreli, diğeri de parametresiz iki tane select stored procedure oluşturacağız ve deneyeceğiz arkadaşlar. Önce veri tabanımızı açıyoruz. Daha önceki derslerde kullandığım bir test DB vardı, hatırlarsınız. Burada basit bir tablo var arkadaşlar. Bu tablo içerisinde birkaç tane stored procedure yazacağız. Şimdi arkadaşlar, önce bir query view açalım. Evet. Şimdi bir stored procedure yazalım arkadaşlar. Create Procedure. Genellikle stored procedure'lar isimlendirilirken SP ile başlar. Ben bunu bir standart olarak oturtmuş durumdayım. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Veri tabanı objeleriniz arasında arama tarama yaparken bu tarz başlangıçlara dikkat etmeniz gerekiyor. SP diyelim. Select records by name. Buraya query'mizi yazıyoruz arkadaşlar. Örnek olması için bütün kayıtları çekebiliriz. Evet. Stored procedure'ımızı yazdık arkadaşlar şimdi. Create procedure bunun ilk başlangıç noktası. Create procedure keywordlerinden sonra stored procedure'ımızın ismini yazıyoruz ve ardından da query'mizi yazıyoruz arkadaşlar. Ya da SQL ifadesi demek daha doğru. Her zaman query olacak diye bir şart yok. Insert, update ya da bir program gibi de düşünebilirsiniz. Burada bir algoritma bile olabilir. Bir SQL ifadesi yani. Bunu execute edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi stored procedure yaratıldı arkadaşlar. Bir bakalım. Gerekli yerde bulabilecek miyiz? Programmability'nin altında refresh edelim bir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar stored procedure'ımız buraya geldi. Bunu çağırmak için arkadaşlar uygulamamız gereken, çağırmamız gereken komut şu. Select records by name. Evet arkadaşlar, bizim biraz önce kaydettiğimiz stored procedures buydu. Execute edelim. Gördüğünüz gibi stored procedure'ımız çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bir stored procedure daha kaydedelim. Bunda da parametre olsun. Tekrar yazıyoruz. Stored procedure sp select records by name with params diyelim. Güzel bir isim olsun. Bir parametre alsın arkadaşlar bu. Name parametresi olabilir. Tabloda çünkü name kolonu var. Tipini belirtiyoruz arkadaşlar. Bu tablomuzun özellikleriyle alakalı bir konu. As select all from orders where name eşittir name.
Evet. Bu da diğer stored procedure'ımız arkadaşlar. Siz tabi birden fazla parametre de kullanabilirsiniz. Virgülle ayırabilirsiniz parametrelerinizi. Kaç parametre alacaksa sizin stored procedure'ınız. Parametrelerinize default değer atayabilirsiniz. Örneğin bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu execute edelim. Evet, bir stored procedure daha kaydettik. Refresh edelim arkadaşlar. Evet, şu anda iki tane, biri parametreli, biri parametresiz stored procedure'ımız var. Şimdi bunu da çalıştıralım arkadaşlar. Exec sp select records by name with params diyoruz. Ve parametremizi veriyoruz arkadaşlar. Tablodaki kayıtlardan bir tanesi örneğin. Evet. Execute edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stored procedure'ımızı parametreli bir şekilde çağırdık. Bir sonraki dersimizde insert ve update stored procedure'larına bakacağız arkadaşlar. Biraz daha algoritmik şeyler yazmaya çalışacağız. Umarım dersi beğenmişsinizdir. Kolay gelsin.